Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da düzenlenen Afrika Birliği Zirvesi'nin açılış töreni sırasında İsrail hükümetine bağlı üst düzey bir heyetin salondan kovulduğu bildirildi. 2021'de resmi gözlemci statüsü kazanan İsrail'in Dışişleri Bakanlığı ciddi diplomatik ihlallerden Güney Afrika ve Cezayir'i sorumlu tutuyor. İsrailli heyetin Afrika Birliği Zirvesi'nin açılış oturumuna katılmak için davetiyeye sahip olduğunu yetkililere bildirdiğini ancak bunu kanıtlayamaması üzerine güvenlik güçlerinin heyeti salondan dışarı çıkardığı gelen bilgiler arasında. Edinilen bilgilere göre güvenlik görevlileri açılış töreni sırasında İsrail heyetinin yanına gelerek ayrılmalarını istedi. Video, Dışişleri Bakanlığı Afrika Genel Müdür Yardımcısı Sharon Barli liderliğindeki İsraillilerin birkaç dakikalık tartışmanın ardından ayrıldığını gösteriyor. İsrail'in bakanlık sözcüsü Lior Hayat, İsrail, Afrika'dan sorumlu yardımcısı Büyükelçi Sharon Barli'nin giriş rozetleri olan akredite bir gözlemci statüsüne sahip olmasına rağmen Afrika Birliği salonundan çıkarılması olayını ciddiye alıyor, dedi. Hayat, Afrika Birliği'nin Cezayir ve Güney Afrika gibi nefretle hareket eden ve İran tarafından kontrol edilen az sayıdaki aşırılık yanlısı ülkeler tarafından rehin alındığını görmek üzücü, dedi. İsrailli diplomatların yaklaşık 20 yıldır peşinde oldukları gözlemci statüsü bir zafer olarak görülmüştü. Afrika Birliği'nin bu yeni hamlesinin İsrail'i utanç içinde bıraktığı söyleniyor.